Dünyayı güzelleştirecek masallar.
İyilik Ağacı Masalları.
Sevgi, Yalnız Çocuk ve Ateş Böceği. Bir varmış, bir yokmuş. Çok, çok uzun zamanlar önce evren var olmaya başlamış. Milyarlarca yıl gelip geçmiş. Galaksiler, güneş sistemleri bir bir şekillenmeye devam etmiş. Bu arada bizim güneş sistemi ve gezegenleri de kendini gösterir olmuş. Güzel gezegenimiz dünyamıza gelince önce bir ateş parçası olarak kendi ekseninde dönmeye başlamış. Milyarlarca dünya yılı geçmiş. Döndükçe değişim yaşamış. Milyonlarca yıl boyunca volkanlar patlamış. Atmosfer oluşmaya başlamış. Önce dağlar, taşlar var olmuş. Sonra denizler, ırmaklar ve göller. Sonra canlılar ve bitkiler. Sonra hayvanlar, sonra da insanlar var olmuş. Yaratılan bu varlıklar çoğaldıkça çoğalmış. Yeryüzüne dağılmışlar. Her şey yerli yerinceymiş. Her şey düşünenleri hayretler içinde bırakacak kadar güzelmiş. İnsanlar bu güzel dünyada güzel ülkeler kurmuşlar. İşte bu güzel dünyamızın güzel bir ülkesinde iki dağın arasında kurulmuş güzeller güzeli bir kent vardı. Kentin ortasında da şırıl şırıl bir nehir akardı. Nehir boyunca renkli boncuklar gibi dizilmiş, ahşaptan, ağaçtan, taş ve çamurdan yapılmış evler vardı. Bu evlerden birinde kıvırcık saçlı, iyi kalpli bir çocuk yaşardı. Ne var ki bu iyi kalpli çocuk kendini çok yalnız hissederdi.
Kendimi çok yalnız hissediyorum.
Bu yalnızlık duygusu çocuğun davranışlarını etkilemişti. Pek konuşmaz, oyunlara katılmaz olmuştu. Herkes ona yalnız çocuk demeye başlamıştı. Herkes ona yalnız çocuk deyince o da kendini yalnız sanmaya başlamış, gerçek adını bile unutmuştu. Bu kadar çok güzelliğin içinde kendini yalnız hissetmek.
Kendimi neden yalnız hissediyorum ki?
Yalnız çocuk dağları çok severdi. Dağların zirvesine çıkar, gökyüzünde özgürce süzülen kartalları izlerdi. Bazen de güzel nehrin kenarında dolaşır dururdu. İnsanlar nehri kirletmediği için nehir tertemiz akardı.
Bir gün nehrin doğduğu yeri merak etti. Uzun bir süre nehir boyunca kaynağına doğru yürüdü. Bir anda gece karanlığının her yeri sardığını fark etti. Neredeyse yürüdüğü yolu göremez olmuştu. Gökte minicik bir kandil gibi parıldayan yıldızların ışığıyla ilerliyordu. Karanlık gece heyecan doluydu. Bir anda olduğu yerde kala kaldı. Yolun hemen kenarında bir ışık gördü. Şaşkınlık içinde kendi kendine konuştu.
Ne kadar güzel bir ışık. Daha önce hiç böyle renkli ışık görmedim. Ne tam yeşil, ne beyaz, ne mavi. Göz kamaştırıcı güzellikte. Sanki yeşil bir alev gibi. Hmm, gördüğüm gerçek mi? Yoksa bu bir düş mü? Sevgili ışık, sen çok güzelsin.
Gördüğün sadece bir ışık. Işık konuşmaz. O benim ışığım. Gerçek olan benim. Ben varsam o var, ben yoksam o da yok.
Peki sen, sen kimsin?
Bana ateş böceği derler. Gece yıldızlar gökleri, ben yeryüzünü süslerim. Şairler ışığımın güzelliğine şiirler yazar. Ressamlar ışığımın renklerine benzeyen renkleri bulmaya çalışır. Neyse, şimdi de sen kendini tanıt bakalım. Sen kimsin?
Ben, ben kimim gerçekten? Kendimi hangi özelliklerimle anlatabilirim? Ben kimim? Şey, benim senin gibi güzel özelliklerim yok. Bana, bana yalnız çocuk diyorlar. Hmm. <coughs> Adımı bile unuttum. Bak ateş böceği, senin ışığını çok sevdim. Seni evime götüreceğim.
Yalnız çocuk yapma. Mutluyum ben yaşadığım bu yerlerde. Yıldızlarla, yüce dağlarla, toprakla, ağaçlarla, kuşlarla, rüzgarın, yaprakların, şırıl şırıl akan nehrin sesiyle bağ kurmuşum. Çok mutluyum buralarda. Lütfen beni sevdiğim bu doğadan ayırma.
Dinle beni ateş böceği. Benim senin ışığın gibi güzel bir ışığım yok. Anlatacağım güzel hikayelerim de yok. Kendimi öyle yalnız hissediyorum ki. Senin ışığına çok ihtiyacım var. Anlamıyor musun?
Yalnız çocuk kararlıydı. Ateş böceği ise çaresiz. Ateş böceği yalnız çocuğu bu düşüncesinden vazgeçirmek için ona son kez seslendi.
Seven sevdiğinin ışığını hapsetmez yalnız çocuk. Kendisine gelen ışığı yansıtır. Gerçek sevgi o zaman ortaya çıkar.
Daha fazla açıklama istemiyorum ateş böceği. Seni evime götüreceğim. Orada senin de mutlu olacağına inanıyorum.
Yalnız çocuk anlamıyordu ateş böceğini. Ne söylerse söylesin anlamayacaktı.
Göreceksin. Sana evimde sevdiğin bu yerler gibi bir ortam hazırlayacağım. İşte evimize geldik. Şimdi sana güzel bir ortam hazırlayacağım. İşte sana özgürce dolaşacağın ve uyuyacağın yumuşak bir toprak. Bak, bu minik taşlar da sevdiğin dağlar olsun. Beğendin değil mi? Bunlar da çok sevdiğin ağaçlar olsun. Odada rüzgar olmadığı için bu yapraklar müzik sesi oluşturamaz. Ama ben sana arada bir şarkı söylerim. Yeter ki üzülme sen. İşte bu da minik bir nehir sana. Şey, bu minik nehir şırıl şırıl sesler çıkarmıyor ama sen, sen yani demek istiyorum ki hayal gücünle o sesleri var edebilirsin. Şey yani hissedebilirsin demek istiyorum.
YALNIZ çocuk bütün bu sözleri söylerken gözlerini kaçırıyordu ateş böceğinden. Onun hüzünlü olduğunu hissediyordu. Sanki bu hüznü görmek istemiyordu. Belki de bunun için yüksek sesle konuşuyordu. Aslında YALNIZ çocuk iyi kalpli biriydi. Ama sevdiğinin özgürlüğünü yok ederken sevdiğini kaybettiğini anlayamıyordu.
Şimdi ışığı söndüreceğim ve senin o güzel ışığını seyrederek uyuyacağım. Çok mutluyum ben. Sen de buraya geldiğin için mutlusun değil mi? Şey yani ben seni getirdiğim için demek istiyorum.
Ateş böceği YALNIZ çocuğa hiç yanıt vermedi. YALNIZ çocuğa ne söylerse söylesin anlamayacaktı. YALNIZ çocuk bu eşsiz güzellikteki ışığı seyretmeye başladı.
Işığın cam üzerindeki yansımaları ne kadar güzel. Artık benim de bir ışığım var. Aa, ne oluyor? Işığın neden azaldı?
Ben böyle fazla yaşayamam YALNIZ çocuk. Senin bencil isteğin yüzünden yok oluyorum. Görmüyor musun?
Yalnız çocuk üzgün bir şekilde
Özür dilerim. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim.
Yalnız çocuk! Seni seviyorum.
Ben de seni.
Yalnız çocuk! Sen kendi ışığını bulmalısın.
Ben kendi ışığımı nasıl bulabilirim ki?
Gözler onu göremez yalnız çocuk. O ışık ancak akıl ve gönül gözüyle görülür. O ışığı başka bir yerde arayan bulamaz yalnız çocuk. O ışığı ancak kendi içinde, kendi özünde bulabilirsin. Kişi kendi ışığını bulmadan başka bir ışığın değerini de anlayamaz.
ateş böceğinin ışığı gibi sözleri de gizemliydi. Bu sözlerden o anda pek bir şey anlamadı yalnız çocuk. Ama soru da sormadı.
Yalnız çocuk, seni hiç unutmayacağım. Çünkü sen benim dostumsun. Her zaman kalbimde yaşayacaksın. Lütfen beni görmek için arada bir gelir misin?
Hı? Ha? <laughs> Beni önemseyen, beni seven bir dostum var. O halde ben kendimi neden yalnız sanıyorum ki? Evet, benim bir dostum var. Ben yalnız değilim artık. Hey! Ben de seni unutmayacağım. Çünkü sen de benim dostumsun. Seni görmeye geleceğim. Seni seviyorum ateş böceği.
O günden sonra yalnız çocuk tüm güzelliklerle bağ kurdu. Çiçeklerin güzelliğiyle ilgilendi. Yıldızlarla selamlaştı.
Gökyüzü sizinle daha güzel sevgili yıldızlar.
Bulutların yaptığı resimleri izledi.
Sevgili bulutlar, en güzel resimleri siz yapıyorsunuz. Yağmurlarla doğaya can veriyorsunuz. Çok tatlısınız dostlarım. Sevgili Kartal, sen özgürlüğün simgesisin.
Güzel insanlarla selamlaştı.
Gününüz aydınlık olsun.
Senin de. Yalnız çocuk gördüğü her güzelliğe içindeki sevgiyi yansıttı. Sevgisini yansıttığı her varlık ona sevgiyle karşılık verdi. Böylece arkadaşları ve dostları çoğaldı. Dostları ona sevgi dolu çocuk adını verdiler. Artık kimse ona yalnız çocuk diye seslenmiyordu. Çünkü o kendini yalnız hissetmiyordu. Çünkü o kendi ışığını bulmuştu.
Yalnız çocuk, dağların arasındaki nehir akan kentten yankılanan sesle
Kendi ışığımı buldum ateş böceği! Ateş böceği! Kendi ışığımı buldum!
Suat Turgut'tan İyilik Ağacı Masalları.